Arkadaşlar hepinize merhaba. Benim adım Tayfun Yakut. 21 yaşındayım. Traxal uygulamasından bahsedeceğim. Bu etkinliğe katılabilmemiz için kullanıcı adını herhangi bir şey girmeniz yeterli. Telefon numaranızın başında 0 olmadan 545 örnek veriyorum bu şekilde. Yani şu şekilde getirerek 11 haneli numaranızı girin. Ardından buradan şu sarı doğrulama kodunu aldan doğrulama kodunu alın. Ardından istediğiniz şifreyi girip davet koduna 835 173 172 yaparak kayıt olun. Ardından şuradan sol üstten çıkış yapın. Ardından buradan telefon numaranızı başında 0 olmadan girin ve şifrenizi girin. Karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Buradan bakın şuna çıkın buradan. Tamamen şuraya çarpıya basın. Bir dakika. Traxal size ücretsiz botlar veriyor diyor. Bakın rez işareti içinde 0 verir yazıyor. Buradan 30 gün boyunca dolar kazanabilmek için buradan satın alın. Zaten bedava olan bir şey, hiçbir şekilde hiçbir şey istemiyor sizden. Ardından böyle bir sayfa çıkıyor. Bunu kapatın. Robot deposu yazıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada robot deposu yazıyor. Buradan etkinleştirmeniz gerekiyor.